Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron şu anda Çin'i Ukrayna ve Avrupa'nın tarafına çekmeye çalışıyor. Avrupa Birliği ile Çin arasındaki daha yakın ilişkiler ve Amerika Birleşik Devletleri'den daha bağımsız bir Avrupa'nın Çin politikası sayesinde Emmanuel Macron'un Pekin ziyareti üç gün sürüyor ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Şi Cinping ile görüşmesinden önce gerçekleşiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Pekin'i memnun etmek için Çin'e uyguladığı yaptırımları kaldırmaya başlaması da buna eşlik ediyor. Macron, Çin lideri Xi Jinping'i Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşı sona erdirmeye katkıda bulunmaya çağırdı ve bu konuda Çin'in rolünün belirleyici olduğunu vurguladı. Öncelikle Macron, Xi Jinping'den Rus lider Putin'i Ukrayna enerji altyapısına saldırıları durdurmaya zorlamasını istedi ve şu anda Çin devlet medyasının davranışı oldukça dikkat çekici. Macron'u ve onun Amerika Birleşik Devletleri'den bağımsızlık arzusunu çok övgü dolu bir şekilde anlatıyorlar. Ama bu hikayedeki en ilginç şey, Çin'in Macron'u kullanarak Trump'ın da çok istediği Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşta hakem rolünü üstlenmeye çalışması. Ve bu, Macron'un Zelenski'yi, Trump'ın Ruslarla yapılacak müzakerelerde Ukrayna'yı yüzüstü bırakabileceği konusunda uyardığı hikayeyle de çok örtüşüyor. Bu yüzden Macron'un Pekin'e yaptığı ziyaretin ve Şi Cinping ile görüşmesinin ilk sonuçlarını bu bölümde ele alacağız. Benim adım Alexey Peçi. Hadi bu konuyu tartışalım. Başlamadan önce kanala abone olup beğeni bırakmanızı ve yorum yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca Telegram kanalım Peçi News'a da abone olun, bağlantısı videonun açıklamasında. Orada haberleri anında paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, bunu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağış veya ücretli abonelikle yapabilirsiniz. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Yani Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, başkanlığı süresince dördüncü resmi ziyaretiyle şu anda Çin'de bulunuyor. Ancak o da Çin lideri Xi Jinping'i Ukrayna'daki savaşın sona ermesine katkıda bulunmaya çağırdı ve bu konuda Çin'in rolünün belirleyici olduğunu vurguladı. Alıntı. Yani ve ayrıca Macron, Xi Jinping'den kel diktatör Putin'e baskı yapmasını ve bu kış Ukrayna'daki enerji altyapısına yönelik saldırıları durdurmasını istedi.
Hatırlatayım ki bu Macron'un iki bin on yedide Cumhurbaşkanı seçilmesinden bu yana Çin'e yaptığı dördüncü resmi ziyarettir. Macron, iki bin on yedi yılında ilk kez Avrupa'nın askeri, diplomatik ve siyasi açıdan stratejik özerkliğe ihtiyacı olduğunu dile getirmişti. Şi Cinping, iki bin yirmi dört yılında Fransa'da görkemli bir şekilde karşılandı. Elysee Sarayı, Çinli liderin Macron ile Cuma gününe kadar özel olarak da dahil olmak üzere geçireceği zamanın ülkeler arasındaki ilişkilerin önemini vurguladığını belirtiyor. Ve burada ilginç olan, Macron'un Pekin ziyaretine dair haberlerin Çin devlet medyasında nasıl yer aldığıdır. Bu, genel olarak Çin ve Fransa'nın niyetini anlamak için çok önemli. Şimdi bu karmaşık durumu çözmeye çalışacağız. Global Times adında bir yayın var. Bu Çin'in İngilizce yayın yapan komünist bir gazetesi ve ben Pekin'in gerçek tutumunu anlamak için sık sık onların ne yazdığına bakıyorum. Çünkü bu gazete Komünist Parti'nin sözcüsü konumunda ve işte bugün Global Times şu şekilde yazıyor, alıntı yapıyorum. Uzak görüşlü ve sorumlu, bağımsız büyük ülkeler olarak Çin ve Fransa, çok kutupluluğun ilerletilmesinde ve insanlık arasında dayanışma ile işbirliğinin güçlendirilmesinde yapıcı güçlerdir, dedi Şi Cinping. Şi Cinping, Çin'in iki halkın temel çıkarları ve uluslararası toplumun uzun vadeli çıkarları doğrultusunda her zaman Fransa ile işbirliği yapmaya, eşit diyalog ve açık işbirliğini sürdürmeye hazır olduğunu belirtti. Çin-Fransa kapsamlı stratejik ortaklığının önümüzdeki altmış yıl boyunca güvenle gelişmeye ve ilerlemeye devam etmesi için stratejik değerini tam anlamıyla göstererek adil ve düzenli çok kutuplu bir dünyanın ilerlemesine yeni katkılar sağlamıştır. Şi Cinping, dış ortamda meydana gelen değişikliklerden bağımsız olarak Çin ve Fransa'nın önde gelen güçler olarak her zaman stratejik bir vizyon ve bağımsızlık sergilemeleri gerektiğini vurguladı. Ve işte burada Şi Cinping açıkça belirtiyor ki, o, Fransa'nın Çin'in Avrupa'daki neredeyse kilit ortağı olmasında çıkarı olduğunu, bununla ilgilendiğini söylüyor. Alıntı.
Китай и Франция должны воспользоваться возможностями и расширить масштабы сотрудничества, укрепляя сотрудничество в традиционных областях, таких как авиация, космонавтика и ядерная энергетика, а также задействуя потенциал сотрудничества в таких областях, как зеленая экономика, цифровая экономика, биофармацевтика, искусственный интеллект и, конечно же, новая энергетика. Китай готов импортировать больше высококачественной французской продукции, приветствует развитие большего количества французских
Alıntı.
а также надеется, что Франция обеспечит
Alıntı. Ve işte burada en ilginç kısım başlıyor. Emmanuel Macron bu soruları Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaştan ayrı göremiyor. Çünkü benzer bir karar petrolde zaten alınmıştı ve işte batılı hükümetler, Avrupa hükümetleri Pekin'i Rusya'ya savaş yürütmesi için önemli ekonomik destek sağlamakla suçluyorlar. Özellikle de savunma sanayisi için askeri bileşenler tedarik etmekle. Ve bugün Macron, Xi Jinping'e eğer işbirliği istiyorsa alıntı yaparak Çin'in Rusya'ya savaşını sürdürmesi için herhangi bir şekilde herhangi bir yardım sağlamaktan kaçınması gerektiğini söyledi. Ve kulağa nasıl gelirse gelsin, Xi Cinping gerçekten de şu anda Ukrayna'nın lehine hareket edebilir. Pekin için asıl önemli olan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşının Çin olmadan çözülemeyeceğini göstermek. Özellikle Donald Trump'ın tekrar bir anlaşma yapmaya çalıştığı, tekrar Steven Witkoff'u Moskova'ya Putin'e gönderdiği ve bunun yine hiçbir sonuç vermediği bir ortamda. Çin'in çıkarlarının ikinci unsuru Rusya ile Amerika arasında aşırı derecede yakınlaşmanın önüne geçmektir. Ben değil, çünkü Çin'de bunun mümkün olduğunu anlıyorlar. Eğer gerçekten Trump Kiev'i büyük tavizler vermeye ikna ederse ve Kiev için kesinlikle dezavantajlı bir barış anlaşması imzalanırsa, Moskova Amerikalılarla ekonomik ve ticari anlamda yakınlaşma fırsatı elde edecektir. Bu, Çin için kesinlikle dezavantajlıdır. Dahası Kremlin için büyük tavizler Rusya'nın etkisini geri kazanmaya çalışacağı bir başlangıç noktası olacaktır. Örneğin Orta Asya'da veya Kafkasya'da tam ölçekli savaş yıllarında Çin'in aktif olarak gelip yerleştiği yerlerde. Üçüncü neden ise Tayvan meselesi ve bu konu bizim için çok ilginç. iki bin yirmi üç yılını hatırlayın. O zaman Çin sadece altı maddeden oluşan barış planını sunmuştu. O zaman Putin bu barış planı uygun değil diyordu. Putin'in müttefiki Şi Cinping kendi barış planını yayınladı. Ancak Putin onu eleştirdi. Bu durum garipti. İşte bu barış planının ilk maddesi çok ilginçti. Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğü. Çin için bu çok önemli. Üstelik bu Ukrayna'ya büyük bir sevgi duydukları için değil. Bunu da anlamak lazım. Asıl sebep Çin'in Tayvan'ı kendi parçası olarak görmesidir. Ve sözde yeni Rus topraklarının Lugansk Halk Cumhuriyeti ve Donetsk Halk Cumhuriyeti gibi halk cumhuriyetlerinin tanınması yoluyla tanınması, Pekin için çok kötü, korkunç bir emsal teşkil ediyor. Ve bu kullanılabilir, bu kullanılmalı. Çünkü o zaman eğer Çin buna razı olursa ve Putin'in savaşı bu şekilde bitirmesine izin verirse tüm dünya Xi Jinping'e şöyle diyecek. Dinle, bir dakika bekle. Burada Lugansk Halk Cumhuriyeti ve Donetsk Halk Cumhuriyeti'yi tanıdın. Onlar sonradan Rusya'nın parçası oldular.
Peki Tayvan'la ilgili sorun nedir? Senin de Tayvan Halk Cumhuriyeti'n var. Neden artık ondan tamamen elini çektin? Sonuçta bazı Lugansk Halk Cumhuriyeti, Donetsk Halk Cumhuriyeti'yi tanıdın. Ve şimdi hatırlayalım, bugün Spiegel dergisi Macron, Friedrich Merz ve birkaç Avrupalı liderin Pekin'e gitmeden önce Zelenski ile görüştüklerini ve Trump'ın Ukrayna'yı toprak ve güvenlik garantileri konusunda yüzüstü bırakabileceğine dair onu temin ettiklerini yazıyor. Bu nedenle Avrupa'nın bu konuda bağımsız olması gerekiyor. Bence Fransa Cumhurbaşkanı Şi Cinping ile müzakerelerde iyi bir arabulucu. Çünkü Şi Cinping, Macron'un Amerika Birleşik Devletleri'den stratejik özerklik çağrılarını seviyor. Sonuç olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna konusunda barış görüşmelerini ilerletme yönündeki bir başka girişiminin başarısız olduğunu görüyoruz. Bu nedenle barış sürecinin ana hatları muhtemelen gelecek yıl yani iki bin yirmi altıda oluşmaya başlayacak ve çok önemli olarak Çin'in de katılımıyla gerçekleşecek. Bu yüzden eğer Macron, Xi Jinping'le yaptığı görüşmelerde başarılı olursa bu tamamen beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Burada üç nokta koyacağım. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Altyazıları ben hazırladım.